Arkadaşlar herkese merhabalar. Satrançtaki en önemli on on beş tane temel kuraldan birisi de açık hattı, yani açık diagonali kapmaktır. Bu konuda sıra beyazlarda. Bu bir iki dakikalık videolarımda arkadaşlar size boş bilgi değil, tamamen çok değerli bilgileri öğretmeye çalışıyorum. Şimdi burada öğreneceğiniz bir bilgi belki bir saat izlediğiniz videodan çok çok değerli. Çünkü sizin satranç gelişiminize bir katkısı olacak. Boş boş izleyip eğlenip videoyu geçirmemiş olacaksınız. Burada beyazlar da sıra ve gördüğünüz gibi önemli prensiplerden biri olan boş hattı ele geçirmiş durumdalar. Bu beyazı üstün yapar arkadaşlar. Yalnız bu hattın kontrolü beyazda kalması lazım. Şimdi bayağı bir taş değişilmiş. Bu nedenle oyun biraz beraberlik gibi görünüyor ama bu oyunu kazanacak biri varsa o da beyaz. Çünkü hem vezir kanadında gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, beşinci sıraya kadar piyonlar ilerlemiş. O nedenle alan genişliği arkadaşlar, alan üstünlüğü vezir kanadında beyazlarda, siyahlar ise sadece gördüğünüz gibi üç sıra ilerleyebilmiş ve E hattı beyazlarda. Şimdi burada sıra sizde olsa ne yapardınız bunu soruyorum. Düşünün bakalım. Siz de videoyu durdurun, ben hamleyi gösteriyorum arkadaşlar. Bu oyun, bu, bu konumda oyunu kazanca götürme ihtimali olan tek hamle beyazların fil C altı. Eğer bu hamleyi görebildiyseniz tebrik ediyorum. Çünkü beyazların E hattındaki kontrolünü sürdüren tek hamle arkadaşlar. Çünkü fil E sekiz karesini tutuyor. Eğer bu hamleyi göremediyseniz atıyorum tamamen boş bir hamle yapayım şah G bir gibi. Siyahlar kaleyi E sekiz oynayarak E hattındaki beyazın kontrolünü yok edecekti ve oyun berabere bitecekti. Fil C altı hamlesinden sonra bu oyunun beyazlar için iki sonucu olabilir. Beraberlik veya kazanç. Siyahlar için de iki sonucu olacak. Beraberlik ya da kayıp. İşte bu hamleyi görebilmek, böyle kritik hamleleri görebilmek sizi sıradan bir oyuncuyla güçlü oyuncu arasındaki farkı oluşturacak biçimde sizi güçlü bir oyuncu yapar dedikten sonra umut ediyorum video hoşunuza geldi, e, gitti. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.